Yeah, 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 yeah. Uh, Lincoln on my brain. Ay, yeah, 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 okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nuri. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bayağıdır G T A San Andreas videosu gelmiyordu arkadaşlar. Bunun nedeni ise bildiğiniz gibi ben G T A San'ı mobilden nasıl hile yapabileceğinizi göstermiştim ve o hileyi yaparken e, sonradan save aldım ve save gitti yani. Ondan dolayı hile programından dolayı save gitmedi aslında. Normalde giriyor ama kayıt alırken girmiyordu. Ondan dolayı şi-, şimdi ben de en baştan yaptım. Ee, Sweet'in görevi var, Ryder'ın var, bir de Big Smoke var. İlk olarak bir Ryder'a bir bakalım. Tamam. Home Invasion. İşte ondan. Neyse, girdik bakalım. Hangi cehennemdi bu?
Man, what you doing? Digging graves?
Ne arıyorsun dostum? Niye çıkıp atıyorsun?
Damn, where the fuck I put it, man?
Nasıl, nereye koydun ben bunu?
Put what, nigga?
Neyi koçum?
Man, the fucking water.
Karısı içki.
Need a little something before I go deal with things.
Ufak bir işim daha var.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker got all the guns we need.
Nerede bulabileceğimi söyledi bana.
Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down.
Var mısın? Varım.
Let's roll.
Yürü gidelim.
Yeah, you always down, homie.
Doğru, her zaman varsın zaten.
Apart from when you ain't around here.
Burada olmanın dışında.
Nigga, fuck you.
Ne kadar olsun sen. Ne yapıyorsun mal?
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that.
Nereye gidiyoruz?
Still overlooking East Beach.
Bu şey biçe bakıyor. Şimdi karanlığa kadar beklesek iyi olur.
Catch this motherfucker by the bed.
Yata yataktayken haklıyız.
Yeah, I'm feeling that.
Evet, ben de böyle düşünüyorum.
Yeah, that's it. That's it.
O Ryder kafayı mı yedi?
Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look.
Oğlum mal gibi bakıyorsun, aptal gibi ya.
Get in, fool.
Hmm, gece olmuş. Bine de aptal diyor da bizim kar maşallah yavaş yavaş. Kamyonu evin yanına park et. Şuradan bir yerden bir Allah.
Where is this old motherfucker?
Direkt ben böyle kafalamaya girdim.
Relax, man. We ain't there yet.
Bir yerden bir geçiş vardı, evet.
Yeah, right, Carl. You always right.
Böyle direktman.
That's my homie, Mister Right.
Shut up.
You can't stop me.
Kapa çeneni lan.
Who can't?
Whatever.
Araba sürerken sürücüyle konuşulmaz. Öğrenme. Allah, dur dur, buradan şimdi bu uçarsa iyi, buradan üstüm bir şey olmaz. Olmadı zaten.
The police are everywhere today. Hey, you.
Hey ahbap. Öyle bir yerden sürüyorum ki yani düz yoldan niye sürüyorum bilmiyorum.
Evet geldik sayılır. Hı, şuradaki mi? Ya oğlum tam geçeceğim, durun bir ya. Geldik.
Let's storm the place.
Hold up.
Hadi şu şey.
Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Alalım sonra kaçalım.
Yeah, yeah, I got it. Ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Ya mal ne bağırıyorsun aptal?
Shut up. He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Ben etrafı kolaçan ederim. Ya mal gibi bağırırsan dur silahı bırakalım. Aptal ya. Tamamen sessiz olmalısın. Evet. Sessiz yürümek için ekranı sol alt köşesine çift dokunun. Eğer çok fazla gürültü yaparsan ev sakinlerini uyandırırsın. Gürültü seviyeni çok yükseltmemeye dikkat et. Şimdi bir kutu. Aa, buldum bir tane. Nasıl alacağız? Ha, kendisi alıyor. Silahları dur dur dur. Dur dur dur. Aga dur, ne oluyor? Bug'a girdi. Tam yavaş. Allah'ım yarabbim ya. Az daha yakalanacaktık.
Keep it coming, C J.
Devam et C J. Başka nerede vardır? Şuraya odaya girelim bakalım. Ay varmış burada. Ay sessiz sessiz. Bak arkadaşlar sessiz sessiz aldık. Hadi bakalım. Neyse ya. İlk daha arkadaşlar bug'a girdi yani. Eğilirken bu taşınmıyor anladığım kadarıyla. Ama sonradan anladık biz.
What I tell y'all? You making a killer.
Sanat yapıyoruz burada. Aptal ne sanatı? Dur. Üst kata çıkalım. Şu kapının zaten görünüş... Aa bak şurada varmış. Görünüşünden belli açılmayacağı. Ondan dolayı boşuna zorlamak istemiyorum. Al lan. Oğlum dur dur, üstüme ne yürüyorsun aptal. Daha doğrusu ben seni yürütüyorum da olsun. Abi şu tavan da çok iyiymiş ha. Vay. Herif iyi yapmış.
You a natural housebreaker, homie.
Neyse hadi. Anadan doğma hırsızsın kanka. Kamyonete binip çaldıklarını garaja götür. Tamamdır.
Let's get up out of here.
Çabuk gidelim hemen oğlum hemen. Aslında abi burada zaten saatler dakika gibi geçtiği için yedi veya da on dakikada gündüz oluyor. Çok değişik.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in some for a family turf.
Oyunun işte mekanizması da. Allah. Gittim polise çarptım.
You done fucked up again, C J, with your crazy ass driving. Now we headed back to Pay Spray.
Boyacıya gidelim.
You gonna have to apologize for that shit.
Ha, polise çarptık diye. Ya da normalde de boyacıya götürecekti, bilmiyorum.
I'm a rusty brown donut.
Neyse. Yok lan, polise çarptık diyeyim. Şimdi gizli garaja git diyor. O zaman beyler görevlerde polislere dikkat. Dikkat. Dikkat.
You gonna fix that?
Abicim ama yani bir şey değil mi? Hızlı ol biraz. Yani ben bile bu arabayla sizi geçiyorsam aga düşünün. Tamamdır. Gizli garaja bak anasını satayım. Çok gizliymiş.
You see, I told you, simple.
Oğlum bildiğimiz garaj işte.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Bunun neresi gizli? Yok lan, tutmuyorum. Görev yapmadan müddetçe hırsızlığa çıkabilirsin. Hırsızlığı gibi sayabilir, değerli eşyaları çalabilirsin. Tabii karşılığında da para alıyoruzdur. Hırsızlığa çıkabilmen için bu tipte bir araç bulman gerekir. Ha tamam. O tipte bir araç derken renkleri herhalde fark etmiyor.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes, just think about what I said.
Görüşürüz. Ama dediğimi bir düşün. Görev tamamlandı saygınlar. Senin lanet olsun abla.
Forgive me, but I need this car.
Kar bir aracı binerken caydırmak için hareket denetimlerini kullan. Arabayı çaldık. Yes. Şimdi Big Smoke var. Ryder var ve Sweet var. Allah. Ben aga Ryder'dan devam edeceğim. Oğlum bir şey diyeceğim. Araba affedersin de şey gibi. Ryder'dan aga devam. Nasıl geçtim ama var ya, üf. Bizim buradan bir yerden bir girişimiz vardı. Ryder neredesin lan? Tamamdır, geldim Ryder.
Catalyst.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Selam Ryder, ne halt ediyorsun?
Think I couldn't find that wet out there, so I'm making my own.
Gömdüğüm içkileri bulamadım. Ben de kendi içkimi kendim yapıyorum.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of them.
İkimizi de uyuşturacaksın.
Morning, boys.
Günaydın.
Man, who you calling boy, fool?
Lan bunlar şey değil mi?
Well, what should I call it?
Bizi ilkte alan polisler.
Midget? How about prick? Prick. Yeah, prick works.
Taksiden ha.
Man, fuck you.
Zenci.
Bitch, get out of here.
Çekil lan şuradan.
Mmm, smells good. What's cooking?
Seninkisi nerede biliyor musun?
Where's my...
Tam şurada.
Man, just chill out, all right?
Çekil.
Fool. Yeah.
Oğlum Ryder ne yapıyorsun?
Mmm, my wife loves this stuff, man.
Karımı seviyor. Oğlum ne yapıyorsun lan karını?
Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
Neyse, hesapta olmayan bir şey bildim. Yolda kalacak bir tren var.
It's got a, how you say, little something something on board for you boys.
İçinde nasıl dersin sizi bekleyen mallar var.
Square business.
Bu işi hallet dostum. Yo. Halletmem.
Catch you later, oh boys.
Görüşürüz ana kuzusu. Anan ana kuzusu.
Asshole. Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers.
Saygıdeğer polisleri öldürmeyi bırak artık. Oğlum vallahi hiçbir polis öldürmedim lan. Bir çarptım sadece.
Crime has certainly gone up since you got back.
İnşallah. Sadece çarptım.
Just doing my part for the community. Your train's gonna be there in five.
beş dakika içinde orada olur. Allah belanı versin. Cephane trenine git. Tamam lan.
You drive, C J. Seeing ass, you Mister Driver and all.
Sen şu şeye benim özel şoförümsün artık.
Ah, uh, not your shit.
Oğlum bakın bu meseleyi artık konuşmayayım.
Don't give me a hard time about my driving.
İyi, mermimiz var gibi.
I ain't got the energy for it, man.
Oha dur.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good.
Usandım dostum.
Means you concentrate on the road then.
Yo.
You love to give a homie a hard time.
Şş kardeş.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Yuh yuh. Direkt yıkılmadı, bizim araba yıkıldı lan
By bagging them to death?
Watch the road, motherfucker.
dersin.
The road.
İyi lan tren orada.
Yeah, here we go.
That's our train, all right. Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Bogoslar önce davranmış. Evet lan. Dur lan. Ben şunu alacağım. Tamamdır, herkes öldü. Ama ballalar da mı geliyor? Geçmiş olsun.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes. Go check out the train, C J.
Git trene bak C J. Tamamdır. Dur lan kalk ya. Trenin üzerine çıktık bakalım. Ne olacak?
Damn, what is that?
Kahretsin, neler oluyor?
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
Sakin ol aptal, hemen arkandan geliyoruz.
Throw me some boxes, C J.
Kutuları bana at C J. Nasıl atayım? Allah.
Al.
Damn, not so hard.
Bu kadar hızlı atma. Oğlum sus bir ya.
Nice throw, fool.
Zaten zar zor atıyorum.
Bullseye.
Tam on ikiden. Ne sandın? Dur bekle.
Oh, shit. And another one.
Bir tane daha.
Okay, C J, that's all I can carry.
Anca bu kadar taşıyabiliriz.
Hop in the car and stab out, fool.
Ve gidelim buradan. Tam Draga gidelim.
Man, we got one time on our tail.
Peşimize takıldı, ne yapalım? Tabii ki de boyacıya gideceğiz. Abi bunlar zaten artık alışıldı. Ryder ateş et ha. Aferin lan. Oha şeyde geliyor. Helikopter lan oğlum, ne yaptınız? Vallahi bir şey değil mi? Bizim bu, bunu bize polis verdi.
Man, it's a family car, Carl.
Vallahi polis verdi. Neyse tamam, girdik boyacıya. Sıkıntı yok.
Head back to Grove Street.
Grove Sokağı'na gidelim aptal. Dur lan, şimdi arkada polis polis vardır. Polise bak ne yapıyor. Ne yapıyor ne yapıyor? Abi üç yıldız aranıyoruz ya. Aranıyorduk. Aramamız geçti sanırım. Yok hala geçmedi. Tamam şimdilik geçti, iyi hoş güzel. Bu sefer niye buraya geldik lan? Neyse. Aa dur, durmadı.
Damn, homie, your stuff is tight.
Çok güzel iş çıkardın sen de öyle olsun.
Too, homie. L B's coming over to stash the shit.
Almaya gelecek. Kimler gelecek lan, biz bu malları kendi aklımızla aldık.
Okay, later then.
Sonra görüşürüz.
For life, C J. For life, you heard?
Yaşamak için size, yaşamak için, anladın mı? Görev tamamlandı, saygınlığın arttı. Paramız niye azaldı? Neyse. Hemen aga Ryder'dan devam. Robbing Uncle Sam.
Hey, Ryder.
Yaşlı amcayı soymak ya da Sam amcayı soymak gibi.
Ryder.
Uçmuş bir Ryder. Lan ben geldim, ayağa kalk bir.
Yeah, C J. Hey, C J, tell me why they finish high school.
Ben liseyi niye bitiremedim?
'Cause you've been dealing drugs, man, since the age of ten.
Malsın.
No, that ain't it.
Hayır ondan değil. Çünkü malsın.
'Cause you have put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either.
Bir şey mi diyeyim, mal.
It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man.
Çakallı olman. Bence geri zekalı olman.
I am the real deal, fool.
Ocean, genius.
O Ryder kafalar güzel. bir milyon olmuşuz.
Oh, oh yeah.
O en güzelinden.
Who has more straps than anybody?
Herkesten çok daha fazla silah var. Tüm silahlar kimlerdendir ha?
Who has all the straps, huh?
Kimdedir lan en fazla silah?
Man with a lot of guns. Shit, I give up.
Silahçıdadır.
The army, my nigga.
Ordu.
The army. Let's go.
Oğlum ordudan şimdi biz gidip silah mı alacağız?
Go hit Go hit the way.
Get that out my face, man. I don't fuck with that.
Oh, come on, man.
Oğlum bak ben zaten araba süreceğim şimdi.
Buster.
Çek şunu. Şey değil mi? Biz ordudan silah çalamayacağız bence. Ama onlar bizim bir yerimizi çok rahat bir şekilde çalacaklar gibime geliyor.
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where you going?
Oğlum Ardı, or, Ardı.
Ocean Docks.
How we get this van?
Orduya gidip silah çalmak ne Ryder, kafama bir milyon.
It wasn't outside when I came through.
My homie L B, he like a clockwork.
L B, oğlum L B kim lan?
I like some motherfuckers.
Arkadaşlar L B'ler kim?
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Biliyorsanız yorumlara yazın aga. Ben hiç bilmiyorum L B.
Don't matter how much shit the city throw at you, C J, you gotta stick by your homies.
Yeah, guess.
L B. Hmm. Bilmiyorum ki. Dur dur yanlış geldik herhalde, aynen. Arkadaşlar bu arada video çekerken şey gözüküyor.
Oh, I owe you one now, homie.
Ekranda çizgiler falan çıkıyor, siyah beyaz. O bende gözükmüyor ama video çekerken programda öyle gözüküyor. Yani iki üç tane program değiştirme hala öyle gözüküyor. Ama belki bu videoda çıkmamıştır, bilmiyorum. Yani ondan dolayı benlik bir program yok. Video çekerken programlar öyle.
Oh, you think you slick?
Yani video çekme programları. Ben de dıştan da çekmek istemiyorum. Çünkü dıştan çekince yani görüntüyü alamayız. Ondan dolayı şimdilik böyle idare edeceğiz. Allah dur, arkası uçtu. Aptal çıksana. Arabanın aga içinden geçtik. Mis gibi. Oğlum nerelere geldik? Oha, orada da maşallah çok iyi bir yerdeymiş. Yani bilginiz olsun.
This is the spot. National Guard Depot.
Ulusal Muhafızların silah deposu.
Man, this shit look real serious.
Bu iş çok ciddi dostum. Harbiden bak.
Are we up for this?
Orduya giriyoruz bak.
It's National Guard, fool.
Öyle gidip de bağlalarla ya da vagoslarla çatışmıyoruz.
We dead soldiers. Ain't no match for Grove Street O Gs.
Gidip evi soymuyoruz. Orduya giriyoruz. Elektronik kilidi vur. Niye her şeyi ben yapıyorum? Şimdi eğilerim. Silah alalım. Tabancayla ateş edeceğim.
What you think now, fool?
Şimdi dur bekle. Aa, açtım lan.
Nice job, C J. Thought that was a suicide mission for Sure.
Mal.
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
You want more of this?
Ryder'cım bir saniye. Şimdi muhtemelen bunların içinde de adam çıkacak.
Okay, we in. Move it, Ryder. Hey, you need a hole for this, huh?
Al. Dur şunları silahlarını alıyorum. Bekle lan. Aa, bunda silah varmış. Kaldıraca bin. Bindik lan.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
O kendisi otomatik kaldırıyor.
Okay, homie, let's load this shit up.
Hadi başla. Tamam ahbap, hadi başladık. Siftah şu bir. on beş tane daha kaldı diyor ama burada üç tane var. Diğer ikisi nerede? Hata. Hata. Dur dur, arabaya girdik anasını satayım. Evet şimdi. Dur dur, gitme gitme. Oha lan, ben bunu nasıl aldım? Bir şey diyeyim mi, ben burada kaldım.
Shit, C J. Shit.
Harbiden kahretsin ama bekle lan. Dur şu Ryder'a yardım edeyim. Ölüyorum al.
I'm packing heat, fool.
Dur lan, silahını alacağım. Abi araba orada kaldı. Ben o arabayı ne yapayım? İttireyim bari, dur. İttirdiğim yere bak. Mük. Acayip mük. Oğlum binsene şuradan işte. Allah'ım ya. Beyinsiz asker. Al bin. Ryder bekle. Ra
It's too many damn weekend soldiers.
Aferin lan Ryder, öldürmüşsün. Ama dur mermilerini alayım. Çünkü aga şimdi oyunu hilesiz oynuyoruz. Ondan dolayı. Ryder dur dur bu mal Ryder ölecek bundakinde. Herif yok.
Booyah, bitch.
Yeah bitch. Ryder ölme lan. Bak üç tanesini getirdim, ölme.
They crawling out the woodwork.
Bize saldırıyorlar. Vallahi bir şey diyeyim mi? Allah belanı versin. Öleceksin lan, öleceksin, dur. Tam iki kutu kaldı. Onların ikisini de dışarıdan alırız. Yettim. Son anda. Bu mal da bir şey diyeyim mi harbiden ya. Harbi mal. Yok abi hala geliyorlar. Vallahi görev aşırı zor ya.
There's more outside.
Oğlum tamam, gördüm ben dışarıda dolduklarını. Şerefsize bak.
Punk ass National Guard.
Sıkıntı yok. Ölmedim mi lan? Geber. Ha iyi gebermiş. İndir indir bekle. Kaldır. Allah. Arabaya yan yattı. Dur dur bekle. Ryder ölme bak, şunu koyayım gidiyoruz. Herhalde. Tamam koydum.
Come on, C J. We got enough. C J, get up front and drive us out of here.
Willowfield'deki yere gitti ha. Kapı oğlum kapıyı, aferin.
L B got us a spot in Willowfield.
Abi bak L B ne ya?
Damn, man, these idiots just don't give up.
Vallahi L B L B diyorlar hep aklıma tak.
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Yuh. Yuh. Yuh.
Nice rhymes, man.
Yuh.
Hey, we real heavy.
Ne oldu?
Toss some crate.
All right, check it out.
Dur polise çarpmamam lazım.
Sound the horn, I throw a crate out.
Aa. <clears throat> Boğazım gıcık yaptı. Ateş etme, ateş etme o karı. Dur şimdi ben onu şöyle şuraya sıkıştırdım. İşte bu. İşte bu. Yanlış yerden geldik büyük ihtimal, neyse. Polis önüme atlama. Of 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 of, mis gibiyim be.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie.
Bir daha seninle takılmayacağım dostum.
It mess with your mind.
O şey aklını karıştırıyor.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
Aklın değil de mal gibi oluyorsun.
And what that mean?
Aklını falan karıştırmıyordur da.
I ain't listening to no more of your bullshit. We got the guns. You ain't no gangster, homie. You, you, you what, smooth?
Ve geldik. Nereye geldik?
You don't want no trouble.
Aa bu Emmet'in yeri.
That shit was tight.
Tight.
Oğlum bir şey değil mi? Biz inşallah silahları çalmışızdır.
Man, that shit was shit.
You say you down for the homies, but all you do is complain.
Düşünsene bir de tuvalet kağıtları çıktığında onların. Biz bakmadık da içine. İyi burada da silah var. Evet, Ryder'ın görevleri yaptık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bu video birazcık kısa ya da uzun olabilir çünkü dakikasını hiç bilmiyorum. Ee, ama sonuç olarak üç tane görev yaptık. Yeter. Şimdi ben bizim eve gidiyorum. Mal gibi sözümün farkındayım.
Kim ateş ediyor? Videoyu beğenseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyun, görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. İstediğiniz oyunları da yorumlara yazın. Böyle nasıl indirilir serisi, hileli nasıl indirilir falan. Ee, bundan sonra hangi seri gelsin onu da yazın. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir kar bize baksın. Takipte kalın. Hoşça kalın.